Okey. Yayın başlamış olması lazım. Ee, yayın başlamış olması lazım ama okey. Başladı diyor. Görüntü öyle. Geri kalanını şeylerden göreceğiz. Eğer yazan, çizen olursa oradan göreceğiz. Yoksa nasıl emin olacağım başladığından? Başladı diye gösteriyor ama e, emin olmak lazımdır. Bakayım bir de şu şeyden bakayım. Burada bir şey görünüyor mu? Okey, bu da tamam. Ee, bunu private'den çıkarayım, public yapalım. Publish. Okey. Şimdi yayının başlamış olması lazım. Ama chat'te herhangi bir şey yok. Gelen var mı? Bakayım ona. Şu anda gelen de yok. E, burada sorun ne? Sorun ne? İnsanlar mı gelmedi? Yayın mı başlamadı? Yayında mı bir problem var? Merak ettiğim konu o. Peki şuraya bir bakayım. Ee, ne? Herhangi bir şey, bir yanlışlık, bir problem görünmüyor. O zaman nedir? Set, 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 set yok. Bir şey set yapacak bir şey yok. Allah Allah. Select, e, burada live diyor. Yani başladı diyor. Şuradan bir bakayım, görünüyorum. Bir de kendim göreyim madem kimseden ses çıkmıyor. Chat yok. O zaman şeye bakalım. Upcoming diyor hala. Niye upcoming? Evet. Ha, başlamış, tamam. Selamlar e, Mamu Mamu Yusuf, nasıl okuyayım? Niye burada chat görünmüyor, pardon. Burada niye göremiyorum chat'i, onu merak ettim şimdi. Göstermesi lazım. Allah Allah. Chat niye görünmüyor? Peki. Oh, chat. E, niye göremiyorum? Onu görmezsem olmaz ki, ben insanlarla nasıl sohbet edeceğim? Yani burada bir problem var. Şuradan bir bakayım. Görebilir miyim? Ee, Şuradan görebilir miyim? Şunu şöyle yapayım. YouTube'da gösterdiğim o zaman da ses yapar. View on YouTube dersem chat gösterir ama.
Miyim? Ee, şuradan görebilir miyim? Şunu
Evet.
şöyle yapayım. YouTube'da gösterdiğim o zaman da ses yapar.
Şunu şuradan kapatayım.
View on.
Ha. Buradan hiç olmazsa chat'i buradan görürüm. Ee, şurayı da biraz küçültürsem, ekranı şöyle yaparsam nasıl oldu? Nasıl oldu? Chat, chat'i görmem lazım. Benim olmaz. Chat'i görmem lazım. Yoksa insanlarla sohbet edemem. Ee, hoş geldiniz. Tamam, yani Adnan Yıldız burada. Selamlar. Mamuyosa burada. Yani e, burada olanlar var da bu stüdyodaki chat niye devreye girmedi? O devreye girseydi benim şeye bakmama gerek kalmazdı. Nedir? Ee, YouTube'dan bakmama gerek kalmazdı. Ama neyse, buradan bu şekilde götürelim. Tamam. Şöyle söyleyeyim. Selamlar Easy, Easy Rider. Easy Rider. Okay. İngilizce olunca easy, <laughs> tamam. Easy Rider. Hoş geldin. Şimdi ben şu chat'i ne yapayım? Stüdyonun chat'ini kenara alayım. Gösterirse gösterir, göstermezse göstermez. Zarar yok. Bu şekilde götüreceğiz artık. Ee, altı kişi var diyor. Tamam, güzel. O zaman başlayalım. Şeyin ismini zaten yayının ismini yirmi yirmi beş yani iki bin yirmi beş biterken koyduk. Ama esas sorun tabii iki bin yirmi beş ile ilgili şeyler yapacak halimiz yok. Ne derler? Tahliller yapacak halim yok. Ben biraz kanaldan bahsederim. Soru, bana bir soru gelene kadar biraz şeyi anlatayım. Önce kısaca şunu söyleyeyim. Geçen seferki e, canlı yayında problem olmasının sebebi ben hem e, Google Chrome kullanıyorum hem de şey vardı, Firefox vardı. Onlardan birinden bir yayın yapmışım, ötekine sonra deneme yapmışım, orada kalmış falan filan, karıştı yani. Öyle bir karışıklıktan dolayı şey e, yayın yapılamadı. Ses ve görüntüde bir sorun yok değil mi? Yani ben konuşuyorum kendi kendime de şey olmasın. Ben konuşuyorum ama kimse duymuyor gibi olmasın. Ee, o anlamda eğer ses ve görüntü iyi diye de bir şey gelirse buradan devam ederim. İyi olur. Ses, görüntüde herhangi bir sorun var mı? Duyuyor musunuz?
Ee, yoksa sürdürmek şey olur. Okey. Çok iyi. Tamam. Onu da aldık. Sorun yok. Şimdi chat'i de görüyorum. Yayın da iyi deniyor. O zaman devam. Şimdi kanal ile ilgili daha önce bazı bilgiler vermiştim ama bilen var, bilmeyen var. Onun için şöyle kısaca söyleyeyim. Ben bu kanalı ilk defa, ilk videoyu yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dörtte koydum. Yani bir seneyi biraz geçti. Öyle çok fazla değil. Ee, tabii her şey gibi yeni başladığım bir şeyi hem işi yaparken öğreniyorsun. Hani hiç bilmediğimden değil. Aslında benim çok eski bir kanalım vardı. Bir iki video koymuştum. Sonradan sildim onları. Devamı gelmedi. Devamını getirmedim. Başka konusu başkaydı. Ta iki bin on beşte başlatmıştım. Öyle duruyordu. Sonradan işte bu Bali'ye taşınmadan önce dedim e, böyle bir şey e, bir video koyayım. O şekilde başladı. Bir seneyi biraz geçti. E, beş buçuk ayda monetize dedikleri, yani dört, üç bin e, seyredilme saati, binden fazla, yani bini geçen üye sayısı şartı var monetize olması için. Onu beş buçuk ayda tamamladım. O da fena değil benim gibi bir kanal için. Çünkü öyle çok cazip, insanlara böyle ilgi çekecek, işte ne bileyim görüntüler gösterip işte şurada masaj yapıldı, burada bilmem şunu yaptık, şurada kızlar böyle, burada bilmem kimler şöyle gibi videolar yapmadığım için öbür o hani işte ne diyorlar ona, gezgin videolarına benzer video bir kanal değil. Onların kanallarına benzer bir kanal değil. E, o nedenle de biraz yavaş şey artabilir, ne derler, takipçi artabilir ki şeye göre iyi. Orada da bir çok bir sorun yok. Ha bu arada şey söyleyeyim, şimdi millet diyebilir ki ya gece vakti evin içerisinde bu şapkayı niye taktı? <laughs> Onu da söyleyeyim. Karşımdaki ışık şöyle dik durduğum zaman gözüme vuruyor. Göze gelince de rahatsız ediyor karşımdaki ışıktan dolayı. Bu biraz koruyor. Ha, onu da söyleyeyim. Şimdi şu an kanalın durumu iki bin üç yüz kırk bir aktif üyemiz var. Yani şu ana kadarki üye sayısı iki bin üç yüz kırk bir. Çok bir rakam değil, onu biliyorum. Yani diğer kanallarla karşılaşın, karşılaştırınca çok bir rakam değil ama benim yaptığım konularda tartışmalı konular. Seveni var, sevmeyeni var. Nedir tartışmalı konular? Takip edenler biliyor işte. Başka insanların özellikle yalan yanlış, sırf takipçi kasmak, kasmak için, sırf e, seyredilme sayısını arttırıp YouTube'den reklamlardan para kazanmak için başvurdukları o yanlış yöntemler, tabii başka amaçları da var. Her kanalın amacı farklı. Bahsettiğim birden fazla kanalla ilgili böyle tartışmalarım oldu. Onları teşhir ettim, işte açıkladım, şunu yapmayın, bunu yapamazsınız, bu yanlış, bu doğru değil gibi. Böyle bir e, yayının ta- takipçisi çok hızlı artmaz. Onu ben de biliyorum. Çok fazla bir şey de beklemiyordum o anlamda. Şimdi e, bunu anlattıktan sonra geçen seferki başarısızlığı da zaten anlatmıştım, iki video koydum. E, kısaca onu da anlattıktan sonra şeye gireyim. Şimdi önümüzde, önümdeki süre içerisinde yapmak istediğim hazır iki tane konu var. Bir tanesi geçenlerde e, bir video yayınlamıştım. İşte nasıl söyleyeyim onu? E, şuradan göster- gösterebilir miyim kapağını? Gösterebilirsem ondan, oradan e, girerek şey yapayım. Bakayım. E, emeklilik na, emeklilik vize şu şöyle bir şu kapakla böyle bir yayın yapmıştım. Ee, burada emeklileri anlatırken tabii sadece tek kişiyi anlatmıştım. Yani bir kişi, emekli bir kişi eğer Bali'ye ya da Endonezya'nın herhangi bir yerine gelip yerleşmek isterse ne yapabilir diye bir şey yapmıştım, yayın yapmıştım. Sonradan bana soru geldi ve çok haklı bir soruydu. Peki dedi şeyler gelirse, yani çift olursa bu emekliler, eş diyelim ki evli bir çift gelmek isterse vize durumu nedir? E, araştırdım. Gerçekten farklı bir durum var. Yani şey değil. Sadece e, nasıl söyleyeyim? Yani ikisi ayrı ayrı da başvurabilir. Tek başına da başvurabiliyor. Onun prosedürü de ayrı, maliyeti de ayrı, aradıkları şeyler de ayrı. Onunla ilgili bir video yapacağım. Önümüzde, önümüzdeki planlarda, planımdan birisi o. Yani çiftler, çift olanlar, emekli çiftler. Hatta şöyle söyleyeyim. Çiftlerden biri emekli ama diğeri değil. Çünkü böyle de olabilir. Ee, ne olur? Hangi yöntemle başvurabilirler? Neye, kaça mal olur? İşte ne tür evrak isterler? Ne tür bir prosedürü var? O konuda bir yayın yapmayı düşünüyorum. Onun dışında işte bu YouTube algoritmasından dolayı yapılan bir sürü fake görüntüler var, gö- göstermeler var. Yani A I'ya yaptırıyor.
E, uyduruyor, hiç olmayan bir şey yapıyor, bilmem ne yapıyor. Bu tür videolarla ilgili bir şey düşünüyorum. Ondan sonra bir de mümkün olduğu kadar dışarıda video çekmeyi düşünüyorum. Bu tür, bu konuda da çok talep geldi. Fakat son iki videomu dışarıda çektim. Ha, üzerine konu da vardı. İşte bazı şeyler anlatmaya çalıştım. Mesela benim o canlı yayını neden beceremediğimi, nasıl bir sorunla karşılaştığımı anlattığım halde çok fazla izlenmedi, fazla ilgi görmedi. Şimdi dışarıda video çekmeyi eğer program, şimdi şurada diyelim ki bir programı hazırlayıp, bir konuyu hazırlayıp o konuyu dışarıda kaydedersem belki farklı olabilir. Yani görüntüyle, dışarı görüntüsüyle, böyle benim odanın, benim evin içi değil de dışarıdan görüntüyle. Ee, onun dışında ben bir faydası olacağını sanki yokmuş gibi görüyorum. Şener, <laughs> Şener, vay Şener, hoş geldin, hoş geldin. Sevgiler bizden Şener'cim. Biliyorum yani seninle hukukumuz ayrı, bir de şey görüyorsun durumsuzları. Yani <laughs> ya öyle yani ben şimdi beni tanıyan zaten bilir de bilmeyenlere fazla anlatmak istemedim kendimi. Şimdiye kadar da anlatmadım. Soranlar oldu, özel şeyler soranlar oldu. Dayı sen ne yapıyorsun, ne okudun, ne yazdın, nereden biliyorsun işte, niye bunları yapıyorsun, niye torun bakmak varken bu işlerle uğraşıyorsun diyen bir sürü insan oldu. E söylemedim. Yağmur başladı gene dışarıda, gürültü gelebilir. Gerek yok. Çünkü onlar benim özel hayatım ama sen biliyorsun iyi kötü. Onun için benim görüntüm de değişmez, davranışım da değişmez, fikirlerim de değişmez, dünyaya bakışım da değişmez. Ha, seven olur, sevmeyen olur. O da ayrı bir konu. O da insanların tercihi. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. Ee, olay bu. Şimdi ne anlatıyorduk? Diyor, dedim ki dışarıdaki çekimler konusunda e, talep var. İnsanlar söylüyorlar ya hep aynı yerde aynı görüntü, yani dışarıda yapsam falan. Değerlendiriyorum, yapacağım. O imkanım var. Ee, yani kameraydı, ses düzeniydi, şuydu buydu, onların hepsi hazır, düzenlendi. Ee, dolayısıyla dışarıda çekim de yaptım, gördünüz. Görmeyenler bakabilir. Son iki videoyu dışarıda çektim. Görüntüler de iyi, ses de fena değil. Yani çevre sesleri fazla karışmıyor. Ee, onu şey yapabiliyorum. Dolayısıyla yani bir yerde oturup, dışarıda bir yerde oturup eğer bir mevzu anlatacaksam bile bilgisayarımı alıp orada oturup işte hangi konuları anlatıp ne göstereceksem onları gene gösterebilirim, gene yapabilirim. Orada bir sorun yok. Bir şey daha söyleyeyim. Benim yaptığım videoların içerisinde en çok ilgi gören bazı videolar var. Mesela çok seyredilen videolar var. Şöyle anlatayım. Bir tanesi zaten belli. on yedi bin, on sekiz bin izlendi. O benim neden Avustralya'yı terk edip Bali'ye geldim e, konulu videoydu. Onun sebebini anlayabiliyorum. Neden çok e, seyredildiğini anlayabiliyorum. O anlaşılır bir şey. E, ama onun dışında ne oldu? Mesela şu çok seyredildi. Online tanışıp evlenmek mi? Bir daha düşünün gibi o başlıkla yaptığım video. Bu çok seyredildi. Hala seyrediliyor. Seyredilmeye devam ediliyor. Demek ki buraya bir ilgi var. O zaman bu konuda belki e, yeniden video yaparım. İlave videolar yaparım. Yani söylenecek çok şey var. Bakmayın ben video yaparım derken aman bir konuyu buldum. Nasıl millet de ilgi gösteriyor. Hadi oradan devam anlamında değil. Bu konuda söylenecek çok şey var. Mesela bana birisi yazmış. Şunu değiştireyim önce, şu görüntüyü buradan kaldırayım. Gerçi dursa da olur. Yani şey anlamda dursa da olur. Onun üzerine konuşuyorum ama şöyle yapayım. Mesela birisi yazmış bana. Diyor ki Türkçe yazmış. Hem de düzgün bir Türkçeyle, büyük bir ihtimalle Türktür ama şey yazmış. Diyor ki ben Endonezyalıyım. Tamam. İşte sen bizim ülkemizin insanlarını hor görüyorsun, ırkçılık yapıyorsun, ayrımcılık yapıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diye bir sürü şeyle suçlamış. Başta ciddi aldım. Dedim tamam, Endonezyalısın, olabilir. Hani hangi dilde seyrettin sen videoları bilmiyorum ama ne kadar anladığından da emin değilim. Fakat ben ırkçılık yaptığıma inanmıyorum, yapmam. Benim prensiplerime aykırı. Yani dünya görüşüme aykırı. Ben insanları ayırmam. Ne rengine göre, ne dinine göre, ne politik e, tavrına, inancına göre, ne bileyim ne görüntüsüne, deri rengine göre, ne hangi dine inandığına göre, ne hangi dili konuştuğuna göre ben insanları ayırmam. Böyle bir şey hiç olmadı. Hayatım boyunca olmadı. Bundan sonra da olmaz. Ama bununla suçlanıyorum. Bu doğru değil dedim. Yani hangi doğru dürüst anladın mı benim ne anlattığımı falan. Bu defa İngilizce cevap verdi. Bir sürü hakaret. Sadece suçlama değil, hakaretle devam ediyor İngilizcesinde. O da güzel bir İngilizce. Demek ki her kimse şey kullanıyor. <laughs> A I ya da işte Chat, ChatGPT midir ya da başka bir şey kullanıp onun tercümesini yaptırıp hangi dilde yazıyor bilmiyorum. Orijinal dili, ana dili hangisidir bilmiyorum ama habire değiştiriyor. Fakat şeye baktım, hesabına baktım. United States görünüyor hesap açtığı yer. Büyük bir ihtimalle İngilizce konuşabiliyor, doğrudur. Ee, en sonunda adamı durdurmak zorunda kaldım. Çünkü hakaretle ve benim söylediklerimi dinlemek, incelemek yerine ona cevap vermek, benimle o konuda tartışmak yerine hakarete devam. Şimdi böyle şeyler tabii iyi değil. Çünkü ben her şeyi iyi biliyorum, mükemmel biliyorum, her söylediğim doğrudur. Bundan başkası yoktur demiyorum ki, öyle bir iddiam yok ki. Ben görebildiklerimi, araştırdığım kadar, öğrenebildiğim kadar doğrusunu söylemeye çalışıyorum.
Özellikle de işte bu evlilik konusunda çok tartışma çıktı. Evlilikle ilgili yaptığım online tanışıp evlilik yapmak gibi ki ben bunu sadece Endonezya demedim aslında başlarken e, genel olarak şeyi anlattım. Güneydoğu Asya diye anlattım. Çünkü Güneydoğu Asya'da oluyor bu, sadece Endonezya değil. Endonezya biraz Müslüman bir ülkedir diye son dönemlerde bir de çok reklamı yapıldı. Bu işin e, rantçıları çıktı. Ha, rantçıları çıktı derken o videonun da kapağını göstereyim. Ee, şu. Böyle de bir video yaptım. Yapmıştım. Şunu kapatayım ya, bu gereksiz bir şey. Burada bir işe de yaramıyor. Ee, nedir? Evlilik danışmanları ve Endonezya. Yani Endonezya'da neler oluyor diye bir video yapmıştım. Burada kendilerini danışman olarak tanıtan, e, ne bileyim ama yüklü paralarla yüklü paralarla insanların evliliğine yardım ediyorum diye iş yapan, oradan bir kazanç sağlayan, oradan para kazanan bir takım insanlar var. Bir takım derken bir tarama yaptım şeyde YouTube'de. Sadece işte Türkçe evlilik danışmanları vesaire diye yazdığım şeye karşı tam dokuz tane isim çıktı. Baktım videolarına, yani dokuz isim sadece isim isimleri değil. O isimlerin kanallarına baktım. Hepsi de aynı şeyi yapıyor. Ha bunların içerisinde bir tanesi bu işi çok büyük götürmüş. İyi paralar kazanmış. Zaten e, bir videoda, bir başka kanalın yaptığı videoda, mesela Fatih Kopan'ın yaptığı bir videoda e, adam şey diyor, ben de doksan tane boşanma yaptım diyor. Ben bu işe boşanmayla başladım. Esas parayı da oradan kazandım diyor. doksan tane boşanma. Peki kaç tane evlilik? Yüzün üzerinde evlilik. İşte yüz, iki yüz her neyse. E doksan tanesi boşanma. Tabii bu evlilikler, o boşanmaları onun yaptığı anlamda söylemiyorum. Başkaları yapmıştır, kendileri yapmışlardır falan ama boşanmak zorunda kalmışlar. Şimdi boşanmak Endonezya'yı nasıl ilgilendirir? Şöyle ilgilendirir. Eğer Endonezya'da evlilik kayıtlıysa ilgilendirir. Endonezya'da kayıtlı değilse ilgilendirmez. Bu bir. İki, evlenenler, evli çiftler Endonezya'da yaşıyorsa boşanma burada olabilir. Eğer bir de aralarında mal varsa, yani adam diyelim ki ev almış, araba almış, işte iş açmış, bir şeyler yapmışsa ki iş açamaz, ev de alamaz, araba da alamaz. Almış derken kastım şu, kendi adına alamayacağı için eşinin adını almıştır. Hele de böyle bir şey varsa, yani para girmişse araya, ev, arsa, tarla, şu bu girmişse araya, e tabii ki bunlar avukatlık, mahkemelik önemli şeyler haline gelir. E boşa, yani büyük boşanma konusunda büyük problemler yaratır. Öyle de yapıyor, öyle anlaşılıyor.
Ee, o yüzden de doksan tane boşanma ki sadece bu bir kişinin yardım ettiğini söylediği boşanmalar. E bir de bunun dışında da var. Yani şu çıkmıyor mu ortaya? Tamam, evlilikler aldı başını gidiyor, bir sürü insan, aman herkes falan kişi Endonezya'dan online tanışıp evlenmiş, ben de yapayım diye heveslenenlerin demek ki yarıya yakını da bu işi boşanmayla bitiriyor. Ha bu boşanmanın bir de Türkiye tarafı var, orayı bilmiyoruz. Yani diyelim ki Türkiye'de kaydetmiş ev, evliliği, orada boşanıyor, en, şeyde Endonezya'da da boşanmıyor. Ha yasal olarak bir sorun çıkarır mı? Gelip evlen, Endonezya'da tekrar evlenme durumuna düşmediği sürece bir sorun çıkmaz. Ee, o tür şeyler var. Yani bu iş bildiğimizden daha karışık. Bildiğimizden daha çok insan yapıyor bunu. Ve bunu yapmalarının da ben bir videoda biraz anlatmıştım ama çok basit bir sebebi var. Evlenip Endonezya'ya yerleşenler, evlilik yoluyla Endonezya'ya yerleşenler, eğer parası pulu yoksa, bir başka gelir kaynağı yoksa Türkiye'den gelen, onu destekleyen, yani Endonezya'da yaşamını sağlayacak parası bir yerden gelmiyorsa Endonezya'da çalışamaz. Endonezya'da çalışamadığına göre Endonezya'da para kazanamaz. Endonezya'da para kazanmadan ee, İbrahim şunu bitireyim anlatırım. Ee, Endonezya'da para kazanmadan ailesine, çocuklarına, kendisine nasıl bakacak? Ev kirasını nasıl verecek? Yemeğini nerede? Demek istediğim bir bakıma bunların tek kazanç yoludur. O yüzden her Endonezya'da evlenip Endonezya'ya yerleşen kişi bir süre sonra bu işlere soyunuyor. Başkalarını teşvik edip onların evliliğine yardım ederim, işte tercümanını yaparım, rehberini yaparım, götürürüm, getiririm, nikah işlemlerini yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım ama şu kadar da para alırım diye bir kazanç yolu bulmuşlar, o şekilde götürüyorlar. Ha burada bu konuyla ilgili konuşacak çok fazla şey var ama şimdilik ben bunu burada bırakayım. Zaten videolarda bir kısmını anlatmıştım. Gelelim İbrahim Mert'e. Kamboçya'da otel sahibi hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi otel sahibi derken ben Kamboçya'da değilim. Kamboçya'da kaç tane otel sahibi var onu da bilmiyorum. Bu otel sahibinden kasıt eski otel sahibi diyelim. Şey midir, Ömer midir? Yoksa bu kendini muhtar ilan eden işte, işte şapkalı, boynuzlu neyse. Çok da uzatmak istemiyorum. Ben o adama acıyorum aslında. Tamam, o çok büyük bir şeylik yaptı, yani saçmalık yaptı. O yüzden öyle bir video yaptım. Arkasından bana saldırdı, cevap verdik falan filan tartışmalar oldu ama aslında adama acıyorum. Çünkü evet, yani çok para kazanabileceği bir iş değil. Kazanabildiğine de inanmıyorum. Ama buna rağmen Türkiye'deki gelir seviyesi en düşük insanları teşvik ediyorlar. E şimdi bu olmaz. Benim kızdığım bu. Arkadaşım, yap adam gibi bir butik otel mi yapacaksın, daha büyük bir otel mi, ne bileyim düzgün bir yer yap. Biraz hani çok lüks olması şart değil ama hizmet verebileceğin, insanlara bir konfor sağlayabileceğin bir ortam hazırla. Türkiye'de parası olanları çağır. Orta gelirleri çağır, tatil yapmak isteyenleri çağır, bilmem nelere. Onu anlarım. Ama gidiyor gelir düzeyi en düşük olan, yani emekli, tek başına yaşayan, belki emekli gelirinden başka da bir geliri olmayan insanlara öyle bir fiyat veriyorlar ki, ya işte ayda üç yüz dolar. Benim burada kalırsan yemeğe ben veririm. Kahvaltını, şunu, üç öğün yemeğini ben veririm. Bende de kalırsın. Bana şu kadar para ver. İşte burada kal. Kadın kız işinde merak etme. Onlar dolu. Zaten en çok kızdığım şeylerden bir tanesi de bu. İşin arka plandaki asıl özne, bu Güneydoğu Asya'ya teşvik edenlerin e, şey hariç, o Pinokyo hariç, Pinokyo'nun alanı ayrı. Asıl özne kadın kızdır. Yani kadın kız öne sürerek ya da bahsederek ya da masajdan bahsederek. Adam şöyle bir video yapmış, ismini vermeyeyim. Videosunu duydum, kanalına girdim. Şimdi Bali'ye gelmiş, burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şirket mirket kuracağım diyor. O da o yola girmeye çalışıyor. Girmiştir de bilemiyorum. Videosunun kapağı şu. Ee, beş dolara mı? Yanlış hatır, hatırlam, bakmam lazım. beş dolar ya da on dolara masaj yaptırdım. Happy endingli. Hep ne, ne mutlu sonlu masaj yaptırdım. Yaptırdım diyor bak. Yapılır, yapıyorlar demiyor. Yaptırdım. E şimdi bu doğrudan doğruya kendisi gibi aç, cinsel anlamda aç, çok fazla bir imkanda olmayan insanları teşvik etme, çağırma. Yani beni takip et bak ben böyle işte erotizme kaçan şeyler yapıyorum. İşte bu bilgileri veriyorum diye insanları çekme şeyi, yöntemi. Ha bunu yapan az mı? Pinokyo dahil hepsi yapmış. Gidin bakın eski videolarına. Ta, şeyde Laos'ta işte beş dolara masaj, masaj yaptırırken videosu bilmem nerede aynı şeyleri söylüyorlar. Ya be kardeşim, bu Güneydoğu Asya sırf masaj mıdır? Başka bir iş yok mu buralarda? Yani Güneydoğu Asya'ya gelenler masaj için mi geliyor? Başka bir şey yapılmıyor burada. Niye oraya geliyor? Ötekisi de gidiyor işte bilmem nerede şey buldum. Aşkı falan yerde buldum. Aman şöyle sevdim, böyle sevdim.